Evet kahven.
Teşekkürler.
Yanına başka bir şey ister misin?
Yok, ben aklım başımda olarak konuşmak istiyorum seninle.
Seni dinliyorum.
Irmak buraya geldi mi bilmiyor.
Tamam.
Fırat, iyi başladınız siz Irmak'la. Yani ilişkiniz adım adım yürüdü. Tamam, yani biliyorum benim kardeşim biraz aceleci davranmış olabilir bu ilişkide. Ama sen de kendini pek geri çekmedin yani.
Doğru.
Şimdi çarşamba nişana gelmeni istemiyor.
Öyle mi?
Öyle. Ne yapmayı düşünüyorsun?
E biz de gelmeyiz o zaman. Ne yapalım?
Fırat, kanımı kurutma benim ya. Kanımı kurutma. Ne demek biz de gelmeyiz? Bu kızın vazgeçmesi için bir sebep oldu herhalde, değil mi? Senin o manyak hizmetçin gene abuk subuk şeyler söylemiş kıza.
Tahmin ediyorum. Ben de onu o yüzden kovdum zaten.
Aman isabet, aman isabet. Kızı habire sinir krizine sokuyordu.
Deniz, bu tip bir ilişkiyi başlatan Irmak. Ben değilim.
Kız sana güven duymuyor. Ne yapalım?
E sen de Can'a güvenmiyorsun. Ama bak ilişkin sürüyor hala.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Yanında iyi duruyor diye bir kadınla evlenilmez Fırat. Ayrıca Can'ı karıştırma. Can her fırsatta beni sevdiğini söylüyor zaten.
Bak, eğer Irmak'ı üzdüysem özür dilerim. Sessizce çıkar giderim hayatından, tamam? Babama da söylerim, kasabaya geri döner.
Senin sorunların var. Bal gibi biliyorsun bu ilişki biterse Irmak mahvolacak. Bunu kullanıyorsun sen de.
Ben kötü biri değilim. Evlenmek için Irmak'a bir adım attım. Sen de biliyorsun. Ama istemiyorsa istemiyordur. Benim yapacağım bir şey yok. Sen benden ne yapmamı istiyorsun? Ha?
Bu ilişki biterse Irmak ölür. Ama iyi düşünmek lazım. Senden ayrılırsa mı daha kötü olur? Yoksa seninle evlenirse mi?